Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Konumuz kartezyen çarpımda sıralı ikili ile başlıyor. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere A ve B ile oluşturulan A B ifadesine sıralı ikili denir. A virgül B ikilisinde A birinci bileşen, B ikinci bileşendir. Sıralı ikililerin eşitliği diyor. Burada A virgül B ve C virgül D birer sıralı ikili olsun. Bu ikililerin birinci bileşenleri birbirine, ikinci bileşenleri de birbirine eşitse sıralı ikililer birbirine eşittir denir. Yani A virgül B eşittir C virgül D ise A C'ye, B de D'ye eşit olur. <clears throat> Hemen örneğimize bakalım. Buradaki örneğimiz yani basit denklem çözme mantığıyla e, yapacağız sorunun çözümünü. Birinci bileşen birinci bileşende yani iki y eksi x eşittir beş olur. İkinci bileşen de ikinci bileşende x artı y eşittir dört olur. Taraf tarafa toplarsak x'leri götürelim, işaretleri zıt işaret olduğu için. Taraf tarafa topladık, üç y'ye dokuz y eşittir üç ise x artı y eşittir dört denkleminde y'nin değeri üç ise x'in değeri birdir. X çarpı y'yi soruyor. X bir, y üç olduğuna göre bir çarpı üçten sonuç üç olacaktır. Evet, kartezyen çarpım deyince A ve B e, boş olmayan iki küme olsun. Birinci bileşen A kümesinden, ikinci bileşeni B kümesinden alınarak oluşturulan tüm sıralı ikililerin kümesine A ile B'nin kartezyen çarpımı denir ve A çarpı gibi bir sembolümüz var burada. B ile gösterilir. Yani buradaki çarpma X veya çarpma gibi görünen ifade kartezyen çarpım demektir. A kartezyen B de birinci bileşen A'dan, ikinci bileşen B'den seçilir. Hemen örneklerimize bakalım. Buradan A kartezyen B ile B kartezyen A'yı bulun diyor. Buradan A kartezyen B eşittir o zaman bir, üç, bir, dört, iki, üç, iki, dört, üç, üç ve üç, dört şeklinde bulunur. B kartezyen A ise buradan B'den başlayıp A üzerine dağıtıldığı için üç, bir, yani üçü bir, iki, üçün üzerine dağıtıyoruz. üç, bir, üç, iki, üç, üç, dört, bir, dört, iki ve dört, üç. E buradan bakıyoruz. A kartezyen B'nin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı. B kartezyen A'da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani S A kartezyen B ile S B kartezyen A birbirine eşit ama A kartezyen B farklıdır B kartezyen A diyoruz. Hemen örnek üzerinde özelliği de ifade etmiş olduk.
Geliyoruz hemen bir uygulama sorusu. A kartezyen B bir, iki, bir, üç, bir, dört, iki, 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 üç, iki, dört olduğuna göre A kümesi bir, iki, üç, dört diyor, dörttür diyor. Bakalım bir var, iki var, bir ile iki olması lazım. Bu yanlış. B kümesinde iki var, üç var, dört var. Yani iki, üç ve dörttür. Bu doğru olur. A kesişim B, A kümesini bulalım. A kümesi bir ile ikiden oluşuyor. A kesişim B, B kümesi de burası olduğuna göre sadece ortak olan iki var. Bu da doğru. A kartezyen A bir, bir, yani kendisiyle kendisine eşleyeceğimize göre bir, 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 iki, iki, bir, iki, iki. Evet doğru. B kartezyen A e, iki, bir, bakalım bir, iki diyor. Yani burada B'de bir eleman olmadığı için bu zaten yanlış duruma düşüyor. İfadelerinden kaç tanesi doğrudur? üç tanesi doğrudur diyoruz. Evet, N doğal sayılar kümesi olmak üzere A kümesi x birden iki yüz elliye kadar x eşittir üç x üç n artı bir ve n eleman tam sayı olmak üzere B kümesi y öyle ki on küçük, y küçük beş yüz ve y n'nin küpü n de e, tam sayıymış. Kümeleri veriliyor. Buna göre otuz, yüz, altmış yedi, yüz yirmi dört, iki yüz iki, üç yüz kırk üç ifadelerinden hangileri N fark A ve N fark B kümelerinin bir elemanıdır diyor. Şimdi o zaman şöyle bir bakalım. Bu birinci bileşende burası N fark A'ya, burası da N fark B'ye de olması gerekir. Şimdi A kümesinde neler var? Buraya bir yazarsak dört ile başlar. Sonra yedi olur. Nokta nokta nereye kadar gider? iki yüz elliden küçük. üç ile bölündüğünde bir kalan seksen olsa iki yüz kırk bir, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk yedi zannedersin. iki yüz kırk yedi. Ee, bir daha bakalım. kırk iki ile çarparsak üç kere iki altı, şey iki yüz elliye yakın olması için seksen. seksen ikisi altı, yüz, iki yüz kırk altı, bir de buradan iki yüz kırk yedi. iki yüz elliye en yakın. E, bir seksen üç olsaydı üçer üçer arttığı için iki yüz elli olurdu. E, eşitlik yok. Bu kadar.
Buradan birkaçına bakalım. on ile beş yüz arasında ne küp? E, üçün küpü, şey ikinin küpü sekiz, üçün küpüyle başlar. dokuz olur. Pardon, üçün, ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi. dördün küpü altmış dört gibi gider. beş yüzden küçük olması için beş kere beş yüz yirmi beş, altı kere altı bir, bir hesaplayalım. altı çarpı altı otuz altı yapar. otuz altı çarpı altı, altı kere altı otuz altı, on sekiz, yirmi bir daha büyük. O on kere olmaz. dokuz kere sekiz kerelere bir bakalım. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz de daha çarpalım. dört kere sekiz otuz iki. üç elde küplerini alıyoruz yani. kırk sekiz elli bir mi yapıyor? elli bir yapıyor. beş yüzden büyük oldu. yedi için sağlıyor o zaman. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz ile yediyi çarpalım. yedi kere dokuz altmış üç. altı elde yirmi sekiz otuz, otuz üç mü yapar? üç yüz otuz üç diyelim. Şimdi şuna bakacağız. otuz sayısı A'da olmayacak. A'da otuz sayısı var mı? Ki doğal sayılarda var. A'da olmayacak. A'dan yani A'da olmayacak ki silinsin. Şimdi o zaman üç N artı bir otuz yapar mı? Buradan yapmaz. Demek ki bu N fark A'da var. Tamam, bu sağladı. yüze bakalım. B kümesinde yüz olmaması lazım. yüz neyin küpü? Herhangi bir şeyin küpü değil. Bu ikisinde de sağladı. Buradan bu sağlar. Bu artı tamamdır. Yani ikisi de bu kümeden N fark A kartezyen N fark B de bu olur. Şimdi altmış yediye bakalım. altmış yedi eşittir üç N artı bir de var mı? altmış altıyı üçe bölüyoruz. Evet. Bu A kümesinde olduğu için bu e, buradaki A'dan N'deki kümeyi de götüreceği için N fark A'da bu olamayacağından bu olamaz yani. Bunu sildik. Şimdi gelelim şuna. iki yüz iki üç N artı biri sağlıyor bakalım. iki yüz biri üçe bölelim. altı iki on sekiz e, kaç kalır? iki, yirmi birde yedi. yedi kere altmış üç, yirmi bir tam bölünüyor. Ya bu da A kümesinde olup N kümesindeki iki yüz ikiyi götüreceği için bu N farkı A'da olmaz. Yani olmadıkları için. Buradan da bu, bu da buraya dahil olmaz. Sadece bir tane siz sağlıyor demektir.
Hemen A kartez, kartezyen çarpımının özellikleri diyor. A B'den farklıysa A kartezyen B de B kartezyen A'dan farklıdır. Değişim özelliği yoktur diyor. Evet. A kartezyen A ile e, ifadesi A kare diye yazılabilir. S A kartezyen B, S A çarpı S B'dir. Burası önemli. S B kartezyen A da S B çarpı S A'dır. S A kartezyen A, S A çarpı S A'dır. Yine birleşme özelliği A kartezyen B kartezyen e, parantez içinde C kartezyen alınmış. O da A kartezyen çarpı B kartezyen çarpı C, B ile C parantez içinde sağlıyor bu eşitlik. Sonucu değiştirmez yani. A B'nin alt kümesi, C D'nin alt kümesi ise A kartezyen C de B kartezyen D'nin alt kümesidir olur diyor. A kartezyen ile boş kümeyi çarparsak boş küme ile A'yı çarpmamız sonucunda boş küme elde ediliyormuş. Bunlar özellik karşımıza çıktıkça bakacağız örneklerimize. Evet, buradaki ifadede A kümesi bir, iki, üç, B kümesi üç, dört, C kümesi üç, dört, beş, üç, pardon, dört, beş, altı, yedi. A birleşim B kartezyen B birleşim C kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Hemen buradan buranın eleman sayısı şöyle olur o zaman. Buranın serisini alırsak yani S A birleşim B kartezyen B birleşim C S A birleşim B çarpı S B birleşim C demektir. Şimdi A birleşim A birleşim B'yi buraya elem bulalım. bir, iki, üç var. Farklı olanlar dört de var. bir, iki, üç, dörtten burası dört oldu. B birleşim C, B birleşim C de şuradan diyor ikisinden. üç var, dört var, beş var, altı var, yedi var. bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı. dört kere beş, yirmi olarak bulunacaktır. Evet, yine aynı kartezyen çarpımı eleman sayısıyla ilgili bir küme. Şimdi A kümesinin eleman sayısını bulalım. Buradan x eksi iki mutlak değer küçük üç ise bu eksi üç küçük x eksi iki küçük üç. Eksi iki bu tarafa attık, eksi bir x küçük beş. Bu aralıktaki tam sayılardan A kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört yapar. beş elemanlı, yani S A çarpı S B'yi bulacağımıza göre burası beş elemanlı. B'yi bulalım. B kümesi de üçten küçük ve eşit olan pozitif doğal sayılar diyor. B kümesi o zaman pozitif doğal sayılar olduğuna göre sıfır alamayız. bir, iki, üç de eşitlikten dolayı üç tane çarptığımız zaman on beş tane olarak bulunacaktır.
Şimdi K kümesi eşittir bir virgül bir, iki virgül iki, üç virgül üç kümesinin kartezyen çarpım kümesi olabilmesi için kümeye en az kaç tane sıralı ikili eklenmelidir? Kümesinin kartezyen çarpım kümesi olabilmesi için. Yani böyle bir sıralı ikililerden oluşmuş e, anlaşılıyor. E, şimdi buradaki birinci bileşenler A kümesine ait ise bir var, iki var, üç var. İkinci bileşenler B kümesine ait ise onda da bir, iki, üç var. Şimdi S A kartez şey S A kartezyen B S A çarpı S B idi. Buradan da bunun eleman sayısı üç, bunun da üç, dokuz tane oluşabilir en fazla. dokuz tane burada üç tanesi oluşturulmuş. Yani e, kartezyen çarpım kümesi en geniş kartezyen çarpım kümesi demesi lazımdı aslında. O zaman bu en geniş kartezyen çarpım kümesi dokuz ise burada üç tanesi verilmiş. Geriye de altı tane daha eklenmeli diyoruz. Yani en geniş kartezyen çarpım kümesini bulmak istersek yoksa. Evet. A ve B kümeleri ile ilgili A B'nin alt kümesi değil. S A dört, S B sekiz olarak veriliyor. S A kesişim çarpı S A birleşim B en fazla kaçtır diyor. Ee, şimdi A B'nin alt kümesi değil. En fazla kaçtır diyor. Burasının en fazla olması için. Şimdi küme olarak baktığımız zaman buraya A kümesi, buraya B kümesi dersek A B'nin alt kümesi olmayacak şekilde elemanlar seçelim. Mesela burası üç olsun. Ee, en fazla olsa buraya bir kalır. Burada sekiz, buraya da beş düşer. S A birleşim B buradan beş, sekiz, dokuz yapar. S A kesişim B'de üç yapar. Ee, o zaman burası A kesişim B üç, A birleşim B dokuz mu? Ee, çarptığımız zaman üç kere dokuz yirmi yedi olarak bulabiliriz.
Şekilde e, şu eksen kartezyen çarpımın grafiği diyor. E, buradaki ifadede bu x ekseni, burası da y ekseni, burası birinci bileşenler, burası ikinci bileşenler olabilir. Yukarıdaki koordinat düzleminde x ekseni birinci bileşen, y ekseni ikinci bileşen, o da başlangıçtır diyor. Bir A B ikilisinde koordinat düzlemindeki bir yeri yatay eksenden A, düşey eksenden B sayılarının kesiştikleri noktadır. Mesela A iki virgül üç noktası için A'dan ikiyi seçtik, B'den de üçü seçtik. Yeri birleştirdiğimiz zaman şu nokta oldu. Yani e, bu şekilde noktasal olarak yerini bulmuş oluyoruz. Hemen bir örnek üzerinden bakalım diyor. X kare küçük sekiz ve x pozitif tam sayılar. Karesi sekizden küçük pozitif tam sayılar diyor. Hemen A kümesini bir yazalım. A kümesinde sıfır olmaz, bir olur, iki olur, üç olmaz, bir ile iki var demektir. Y mutlak değer küçük eşit üç diyor ve pozitif doğal sayılarmış. O zaman negatifleri almayız. Yani eksi üç ile üç arasında eşitlik de var. sıfır olmaz, bir olur. Pozitif doğal sayılar demiş. bir, iki, üç de eşit bu oldu. Grafiğini çizin diyor. A kartezyen B diyor. Şimdi burası A, burası B olarak seçilir. A kartezyen B dediği için. A'sı bir, B'si iki, B'si de bir, iki ve üç. bir, bir ile, bir, iki ile ve bir, üç ile olur. iki, bir ile, iki, iki ile ve iki, üç ile olur. Bunları birleştirdiğimiz zaman şu dikdörtgen içinde gelen yer A kartezyen B'nin grafiği olarak bulunmuş olacaktır. Evet, şimdi bakalım burada bir tane A birleşim B ve A kesişim B şeklinde verilmiş. A ve B verilmemiş. A birleşim B ile A kesişim B'ler verilmiş. A B'den farklı, boş kümeden farklıdır. Yani A fark B boş küme değil. Yani A ile B birbirine eşit değilmiş. B de A'nın alt kümesi değilmiş. B'nin de A'dan farklı bir elemanı bulunuyormuş. Buna göre ise A kartezyen B kaçtır diyor. Yani A'yı B'yi bulmaya çalışıyoruz. Şimdi A kesişim B'de neler var? iki ile üç var. A birleşim B'de de bir, iki, üç ve dört var. A'yı düşünmeye çalışalım. A fark B boş kümeden farklı.
B de A'nın alt kümesi değil. Şimdi her ikisinde de iki, üç var. iki, üç mecburen olacak. A'nın B'den farkı boş küme değil. Yani bir tane eleman farklı olsun. Mesela buradaki dördü seçelim. B kümesi de e, geriye kalan biri alsak bir, iki, üç olur. A da B'den aynı, e, aynısı olmaz. Hem A fark B boş kümeden farklı olduğu, mesela buradan çıkartırsak dört olur. Boş kümeden farklı olur. B'de A'nın alt kümesi değil, bir farklı mesela. Alt kümesi değil. B'de dört olabilir mi? Olmaz. Çünkü A fark B o zaman boş küme olurdu. Demek ki bu şekilde düzenleyebiliriz. Buna göre S A kartezyen B S nedir diyor. Çarpımları bize S A çarpı S B'yi bulun demiş. Burası üç, burası da üç. Demek ki dokuz elemanlı olabilir. Evet, dik koordinat sisteminde A eksi bir sıfır bir, B eksi bir bir üç kümeleri veriliyor. Buna göre A kartezyen B kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi elemanlarımız şunlar. Şuraya bir şeyimizi çizelim. Burası A, burası B. A'da eksi bir var, sıfır var, bir var. B'de eksi bir var, bir var. Bir de şöyle iki şurası ise üç de şurası. Şimdi bunları birleştirirsek buradaki elemanlar şöyle burası olur. Şurada olur. Şu, yani şöyle oluyor. Bu taraftan geldiğimiz zaman şöyle bir yerde oluyor. Şurada var. Şimdi bunları dışarıda bırakmayan en geniş e, dikdörtgen, en küçük, en küçük dikdörtgen diyor. Ha. Yani dışarıda daha büyük dikdörtgenler çizilebilir ama en küçüğü ne olur? Buraları dışarıda bırakmayan tam sınırlarda olacağı için şöyle bir dikdörtgen oluşur. Ee, en küçük dikdörtgen bu olur. Burası kaç birim? Eksi birden üçe dört birim. Burası kaç birim? Eksi birden bire iki birim. O zaman dört kere iki sekiz, yani dört çarpı ikiden sekiz birim kare olarak alanı bulmuş oluruz. Daha büyükleri de olabilir. Evet, kartezyen kümesi ile ilgili konumuz burada tamamlanıyor arkadaşlar. Gelecek derste e, yeni konumuza geçmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.